Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti innâ lâ nudî'u ecre men ahsene amela. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe Teâlâ yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığı bir olan Allah'a inanmaya ve sadece ona kul olmaya çağırdı. Mekkeli müşrikler onun bu davetine icabet etmediler. Dahası ona cephe aldılar, düşmanlık ettiler. Her türlü zulüm ve baskıyı ona reva gördüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise hiçbir zaman davasından vazgeçmedi. İnancını, azmini ve gayretini asla yitirmedi. Çünkü onun bir gayesi vardı. O gaye yeryüzünün en değerli varlığı olan insanoğluna başıboş bırakılmadığını, sorumluluklarının olduğunu hatırlatmaktı. Kardeşlerim, bugün Müslümanların içinde bulunduğu sıkıntıların temel sebebi inandıkları dava uğrunda yeterince azim ve gayretlerini göstermemeleridir. Bu uğurda ahlaklı, dürüst, ilkeli ve disiplinli çalışma alışkanlıklarına gereken önemi vermemeleridir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala sizden birinin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından memnun kalır.
Değerli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak bize düşen İslam davası uğruna azim ve gayret sahibi bir mümin olabilmektir. Azim, İslam'ın hayat veren mesajlarına bağlı kalma kararlılığıdır. Samimi bir niyetle iyiye ve güzele ulaşma arzusudur. Bütün sıkıntılara rağmen morali yüksek, ümidi diri tutma iradesidir. Gayret ise azmedilen şeyleri hayata aktarma çabasıdır. Maddi ve manevi bütün sebeplere sarıldıktan sonra sabırla hedefe yürümektir. Her daim iyiliğin ve hayrın yayılması için mücadele etmektir. Kötülerin kötülüklerine rağmen iyi kalabilme ve iyiliği hakim kılabilmektir. Zalimlerin zulmüne rağmen hak ve hakikatten asla ayrılmamaktır. Bu yolda asla yılgınlığa kapılmamak, acizlik göstermemektir. Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe yelûmü alel aczi. Allah ihmalkarlık ve gevşeklikten hoşlanmaz buyurmaktadır. Bunun içindir ki Müslüman hayatının hiçbir anında gevşeklik göstermez, rehavete kapılmaz, vazgeçmez, mücadeleyi asla bırakmaz. Neme lazımcılık, vurdum duymazlık ve boş vermişlik mümine yakışmaz. Müslüman tembellikten uzak durur. O çalışmadan kazanamayacağını, emek vermeden ve alın teri dökmeden başarı elde edemeyeceğini çok iyi bilir. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri de şöyledir. Allahümme inni e'udhu bike minel aczi vel keseli. Allah'ım, acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Onun bu duasına gönülden amin diyen müminler olarak azim ve gayrete sarılıp insanlığı haksızlık ve zulümlerden kurtaracak olan bizleriz. İmanımızdan aldığımız güçle insanlığın barış ve huzuru için çalışacak olan yine biziz. Bizlerin azim ve gayretiyle başta Filistin'deki kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumların yüzü gülecektir, hüzün yerini sevince bırakacaktır. Zira inancımız bize bu görevi yüklemekte, insanlık bizden bunu beklemekte, tarihimiz bizi buna davet etmektedir.
Öyleyse aziz kardeşlerim, ilmin, irfanın ve bilimin ışığında çalışmalarımıza hız verelim. Yeryüzünün imarı, güvenli bir geleceğin inşası için sorumluluklarımızı yerine getirelim. Yaptığımız her işin hakkını verelim. En sağlam, en doğru ve en güzelini yapmaya çaba gösterelim. Nitekim şanlı ecdadımız, aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz bu toprakları bize vatan kılmak için var gücüyle gayret gösterdiler. Nice başarılar elde ettiler. Her birini rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Unutmayalım ki Rabbimiz azim ve gayretle çalışan hiçbir kulunun emeğini asla zayi etmeyecektir. Kıymetli kardeşlerim, hutbemi Kehf suresinin 30. ayetin mealiyle bitiriyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilmelidirler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Kıymetli Müslümanlar, namaza mütakip inşallah Erbaa'mızın yatılı erkek ve kız Kur'an kurslarımız için sizlerden yardım talep ediyoruz. Cenab-ı Hak yaptığınız, yapacağınız yardımlarınızı dergâh-ı ulu izzetinde